Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 21 Eylül 2020 günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Mesailer başlıyor. Bütün arkadaşlarıma iş hayatında başarılar dilerim. Bol bereketli, bol kazançlı, şansımızın da bol olduğu çok güzel bir hafta temenni ederim. Ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta temenni ederim sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 21 Eylül 2020 günlerden pazartesi, gündüz yarışları yine Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk programla start alacak. Burada sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ama öncelikle Bursa 1. altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımıza özellikle abone olmayan arkadaşlarımız varsa emeklerimizin karşılığında kanalımıza abone olmalarını istiyorum. Biliyorsunuz kanalımız ücretsizdir. Sadece videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın yükselmesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirsiniz. Kanalımız çok hızlı bir şekilde artacaktır. Yine 50 bin lira, 100 bin lira, belki 200 bin lira çıkacaktır. Ama bir kişiyle olur mu demeyin arkadaşlar. Bir kanalımıza abone olun, videolarımıza beğeni atın ve aynı zamanda yorum atın. Atacağınız her beğeni, atacağınız her yorum bizi gerek Google'da, gerek YouTube'da, gerek sosyal medyada ilk sayfalara ve ilk sıralara çıkaracaktır. Bu da dolayısıyla kanalımızın hızlı bir şekilde büyümesine etki edecektir. Bu konuda da duyarlı olmanızı, videolarıma beğeni atmanızı ve yorum yazmanızı rica ediyorum diyerek ben 21 Eylül 2020 Bursa 1. Altılı Ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da 10 koşuluk bir program var. 1. Altılı Ganyan programın 1. koşusuyla start alacak. 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak. Handikap 15 yarışı altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Arkadaşlar burada benim öncelikli ismim 8 numaralı Sensiz Olmaz. Özellikle İhsan Sultan'ın tayı 8 numaralı Sensiz Olmaz son yarışında sonlarda nefesini öyle bir tuttu ki, öyle bir ivme kazandı ki o anda yarış bitti. Bugün Onur Yıldız Dairesi'nde piste çıkacak 8 numaralı Sensiz Olmaz'ı ben bugün etkili bir yarış bekliyorum.
Bu yarışta birinciliğe aday veriyorum arkadaşlar. Bugün birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine grubun kaliteli safkanı, ufak tefek bir safkan olmasına rağmen gerçekten çok etkili bir safkan. Kaneko temsilcisi 2 numaralı Maykon son yarışında dış kulvardan çok etkili ataklarla geliyordu. Yine handikap 15 yarıştı. Ben bu yarışta yine Ercan Çankaya idaresinde 2 numaralı Maykon'u da ikinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine 1 numara Filibeli. Bu safkan biraz löp bir safkan, erken hızlandırılması gereken bir isim. Özellikle Çetin Taş arkadaşımız binmiş. Bana göre çok doğru bir seçim yapılmış. Son virajdan sonra etkili çalışmaya başlanırsa ben 1 numara Filibeli'nin de kaliteli bir isim olduğunu düşünüyorum. Bugün 1 numara Filibeli'yi de 3. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 3 numaralı Airdrop esasen bir Kavranan torunu, gerçekten çok etkili bir orijine sahip. 3 numaralı Airdrop da bugün Bekir Mert Mırrık idaresinde bu gruba diş geçirebilir. Dikkat diyerek 4. şanslı isim olarak veriyorum. Yine 6 numara Brave King. Son yarışı sanki sonlarda kazanmak istemiyormuş gibi bir izlenim yarattı bende. Yani esasen çalışılsa daha iyi netice alınabilirdi diye düşünüyorum. Belki Safkan o anda nefesi kesildi. O yüzden jockey çalışmadı ama bugün o gün şartlı iki yarıştı. Tolga Yıldız arkadaşımız biniyordu. Ben bugün Hüseyin Şimşek idaresinde 6 numara Brave King'i de şanslı isimler arasına koyuyorum arkadaşlar. Yine 11 numara Kızgın Adam son yarışında yarışın bittiği yerde çok etkili yürüyordu. Bugün 50 kilo sikletiyle Nevzat Avcı idaresinde Luxor'un tayı 11 numara Kızgın Adam'a da şans veriyorum. Çok kolay bir yarış olmayacak bu yarış. Yine 4 numara Rentele ve 10 numaralı Cap Down isimli safkanları sırasıyla bu yarışta öneriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı. Esasen burası 3 safkan dışına çıkmayacakmış gibi görünüyor. Hatta 4 safkan diyeyim. Öncelikli ismim yine son üçüncülüğünü beğendiğim King David'in tayı 8 numaralı Violent King isimli safkan. Bugün Muhammed Mir Bilgin idaresinde piste çıkacak Benekli Kız'ın tayı 8 numaralı Violent King bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 5 numaralı Son Muhafız, bugün ekili koşma avantajı da bulunan 5 numaralı Son Muhafız bir Invisible Son temsilcisi. Bugün özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresinde şansını deneyecek. Ben 5 numaralı Son Muhafız'da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 11 numaralı Precious Fire isimli safkan bir Come On Grand torundur arkadaşlar. Gökhan Yıldız idaresinde bugün etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan da ve 7 numaralı The Collector. Evet arkadaşlar, 7 numaralı The Collector'da kum pistte etkili koşabilir bugün. Bu safkanda Oğuz Eren idaresinde dikkat diyerek 4. şanslı isim olarak veriyorum ve altılı ganyanın 3. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1800 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 5 yarışıyla devam edecek. Burası da yamak bir arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada 3 kaliteli safkan var. 3 safkanın dışına çıkmasını beklemiyorum. Burayı yine 2 numaralı Erkmen esasen bu gruptan bana göre çok kaliteli bir isim. Her ne kadar son yarışları kötü olsa da bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde 2 numaralı Erkmen'i bu grupta bir adım önde görüyorum. Yine 5 numaralı Akar Nejat gerçekten kaliteli bir isim. Bugün Berkan Çığlı idaresinde start alacak. Bugün ikinci şanslı ismim olacak. Yine 4 numaralı Acı Dilli Fatih zaman zaman bu tip gruplarda etkili yarışlar yapabiliyor. Bugün benim 3. şanslı safkanım olacak ve birinci altının 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışı. Arkadaşlar burada da esasen çok tuttuğum bir isim var. Son yarışında kabaca yürüdü. Sanki plan yapmadan yürüdü. Ama sonlarda özellikle son 50 metrede safkanın ayaklarını göremiyordum. Çok istekli ataklarla koşuyordu. Yani esasen kısa sprintte yaptı görünmese de çünkü öndeydi. Öndeyken yaptığı atraksiyonlarını çok beğendim. Ben 6 numaralı Yeşil Işık isimli safkanı bugün rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Çok kolay bir yarış değil arkadaşlar. İki yaşlı İngilizlerin şartlı 3 yarışı. Yine güzel safkanlar var. Özellikle 3 numaralı Thames isimli safkan son yarışında sonlarda yine çok etkili ataklar yaptı ve kafasını uzatmayı bildi. Ben yine bebeğinimi kazandı bu safkan 3 numaralı Thames. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde piste çıkacak ve özellikle son yarışında grup 3 yarıştan etkilenen Sayın Melis Kurtel Emine ait 1 numaralı White Coast son yarışında grup 3 Sert rakiplerin yanında koştu. Ama ondan önceki yarışında rahat bir birincilik elde etmişti. Yine ondan önceki yarışı binini 58.47'lik derecesiyle güzel bir dereceye imza atmıştı. Ben bu yarışta 6, 4 ve 6, 3 ve 1 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da özellikle yine bu yarışını kazanmasını beklediğim bir safkan var. Son yarışı, evet, Azarax temsilcisi 3 numaralı Çima Çima son yarışında şartlı 3 yarışta arkadaşlar, şartlı 3 yarışta diyorum size çünkü burası handik maiden yarış. Şartlı 3 yarışta son 200'e, son viraja 10 boy önde girdi ve mesafe 1900'dü. Bugün mesafe 1400 ve maiden yarış artısı da üstüne Mert Gökhan Sezgin arkadaşımız binmiyor. Üstüne de Deniz Yıldız arkadaşımız biniyor. 3 numara Çima Çima bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine 2 numara Cyrus. Arkadaşlar 2 numara Cyrus da son yarışında özellikle beden dili çok etkiliydi. Safkan'ın eşkali çok etkiliydi. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak. Smart Robin temsilcisi benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Bekri. Yarışları kötü olmasına rağmen son galoplarında, son işlerinde adeta uçmuş bu safkan arkadaşlar. Bugün Çetin Taş idaresinde oğlum Emre'nin tayı 1 numaralı Bekri'yi de 3. şanslı isim olarak öneriyorum. 1 numaralı Bekri aynı zamanda 8 numaralı oğlum Özgür isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Yine 14 numaralı Wild Princess özellikle koşmuş olduğu yarışlarda etkili yarışlar çıkardı. İki kum yarış koştu. Birinde hoşuma gitti. Birinde gitmedi ama Safkan özellikle son yarışlarında forma girdi. Çünkü o zamanlar koştuğu çim yarışları kötüymüş. Yani Safkan dolayısıyla formsuzmuş arkadaşlar. Son yarışlarında forma girdi. Onun için 14 numaralı Wild Princess isimli Safkan özellikle nefesiyle koşan safkanlara çok iyi binebilen Gökhan Yıldız arkadaşımız idaresinde 4. şanslı isim olarak önereceğim. Yine 13 numaralı Set Mulus grubun bir kaliteli safkanlarından, beğenimi kazanan safkanlarından bir My Grandson temsilcisi bugün Nurettin Şen idaresinde yine dikkat edilmesi gereken safkandır. Son iki isim vereceğim ve altıganın son ayağına banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. Ben 9 numaralı Strike the Red Ve son olarak da 4 numaralı Kaan Şah. Özellikle son yarışında mücadeleci yapısı da dikkatimi çekti. Sonlarda safkanı tutsa da yarış içerisinde beğenimi kazanan isim oldu. 4 numaralı Kaan Şah isimli safkan ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Ve son ayak analizimden sonra da ufak altılı ganyan analizim olacak. Altılı ganyanın son ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1700 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışı. Arkadaşlar burada da <laughs> özellikle sonlardaki atakları, yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar, bir safkanı şişirirsiniz, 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 hızlanır, hızlanır, hızlanır ama tam patlama noktasına gelir, orada yarış biter ya. Ben bu safkanda onu gördüm. Lionheart'ın temsilcisi Victor Galop'un torunu Sayın Melis Kurtel evine ait 2 numaralı Age of Hearts isimli safkan. Bugün Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak. Son yarışı Nevzat Avcı idaresinde piste çıkmıştı ve 1200'den 1700'e çıktı arkadaşlar. Son yarışı dediğim hareketleri 1200'de yapmıştı. Bugün handikap 14 yarış koşuyor. Son yarışta şartlı 3 dişlere mahsus yarışmış. Eğer son yarışını tekrar etmesi durumunda ben 2 numaralı Age of Hearts isimli safkanın bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altı ganyan ilk ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak yarışında yine 8 numaralı Sensiz Olmaz, 2 numaralı Maykon, 1 numaralı Filibeli, 3 numaralı Airdrop ve 6 numaralı Brave King. Hatta 11 numaralı Kızgın Adam yazalım. Arkadaşlar ilk ayaktan çalmayacağım. Yine 4 numaralı Rentele ve 6 numaralı Brave King, pardon 10 numaralı Cape Town'da yazacağım. Çalamadım buradan. Altıgan ikinci ayağından belki çalabiliriz. Evet, Altıgan ikinci ayağı yine 8 numara Violent King, 5 numaralı Son Muhafız, 11 numaralı Precious Fire ve 7 numaralı The Collector. Buradan da çalmadık. Altıgan 3. ayağı. Evet arkadaşlar. Altıgan 3. ayağı 2 numaralı Erkmen ve 5 numaralı Akarnejat şeklinde değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldım. Altılıları 3'te 1 oranında düşürdük. Yani altılılar 150 liraysa 140 liraysa 48 lira falan oldu. 96 lira falan oldu. Ve altılı ganyanın evet 4. ayağına geçiyoruz. 2 yaşlı İngilizlerin 1200 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 3 yarışında ben 6 numaralı Yeşil Işık isimli safkanı Günün bankosu olarak vereceğim arkadaşlar. Burada da altılılar düştü herhalde. 16-17 liraya düştü altılılar. Altıganın 5. ayağında yine 3 numaralı Çima Çima, 2 numaralı Sirius, 1 numaralı Bekri Ekürüs Afganlardan, yine 14 numaralı Wild Princess, 13 numaralı Set Mulus, 9 numaralı Strike the Red ve 4 numaralı Kaan Şah isimli safkanları veriyorum ve misli altılı ganyan analizime geçeceğim. Misli altılı ganyanı şu şekilde yapacağım arkadaşlar. 8 numaralı Sensiz Olmaz, 2 numaralı Maykon, 1 numaralı Felibeli. 3 safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında ben 8 numaralı Violent King'i banko olarak yazacağım. Altılı ganyanın 3. ayağında 2 numaralı Erkmen ve 5 numaralı Akarnejat şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın 4. ayağında 6 numaralı Yeşil Işık banko yazacağım. Altılı ganyanın 5. ayağında 3 numaralı Çima Çima'yı banko yazacağım. Ve altılı ganyanın son ayağında 2 numaralı Age of Hearts isimli safkanı yine banko olarak yazacağım. Yine şöyle ufak bir altılı daha yapabiliriz arkadaşlar. Altılı ganyanın ilk ayağını hepsi diyelim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 8 numaralı Violent King, 5 numaralı Son Muhafız, yine 11 numaralı Precious Fire ve 7 numaralı The Collector. Altılı ganyanın 3. ayağında 2-5, 4. ayakta 6 numaralı Yeşil Işık, 5. ayakta 3 numaralı Çima Çima ve son ayakta da 2 numaralı Age of Hearts. Yani son 3 ayak inandığım safkanları sırasıyla verdim arkadaşlar. Umarım başarılı bir analiz olmuştur. Umarım güzel bir ikramiye imza atarız. Arkadaşlar bu ara elimden geldiği kadar tahmin vermeye çalışıyorum ama kiralık ev arıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Günde 10-15 kilometre yol yürüyorum. Çünkü emlakçılar genelde gerek sahibinden.com olsun gerek başka firmalara ilan veriyorlar. Aradığımız zaman o daire kiraya verildi. Yani göstermelik bir daire koyuyorlar. Hepsi yalan çıkıyor. O yüzden dolaşarak yine emlakçılara da uğruyoruz. Dolaşarak, gezerek daire aramak eski sistem gibi daha iyi. İnanın sitelerdeki kiralık ilanların %90'ı yanlış ve yalan arkadaşlar. Buna emin oldum. Çünkü sürekli verildi, verildi, göstermelik bir ilan koyuyorlar. O yüzden ben Avcılar, işte Esenkent, Bahçeşehir, yine Esenyurt'un Güzelyurt, Beylikdüzü mahallelerinde böyle temiz, güzel, uygun kiralık dairesi olanlar, Uygun dairesi olanlar, sahibinden dairesi olanlar varsa bana ulaşsınlar. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Bu konuyu da bir an önce bitirmek istiyorum. İnanın uykusuz uykusuz sizlere tahmin veriyorum. Sabahın köründe yollara düşüyorum. Zaten bu saatlere kadar da analiz yapıyorum. Umarım bir şey olmaz arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Tükendim, bittim. Şimdi bir iki saat uyuyacağım. Yine sabah kalkacağım. Yollara düşeceğim arkadaşlar. Çünkü evimiz kentsel dönüşüme girdi. Zaten burada kiracıydık. Yıkılacak bir ay, 1,5 ay içerisinde. Onun için evi derhal boşaltmamız gerekecek. Belediyeden yıkım kararı çıktı. O yüzden bir an önce de boşaltmamız gerekiyor. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Dertlerimle sizi sıktım ama belki yardımcı olabilecek arkadaşlar vardır diye böyle sizlere sordum. Yine 2+1 veya 3+1 olur ama temiz daire istiyoruz. Yani deprem sonrası 15 yıla kadar 0-15 yaş daire istiyoruz. Tabii çok pahalı olmayacak. Kriterlerimiz de var. Çünkü çok da paramız yok arkadaşlar. Çalışan insanlarız. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Umarım bugün şanslı kalemleri buluruz. Umarım güzel bir ikramiyeyi imza atarız. Güzel program. Az sonra Bursa 2. Altılı Ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Hoşçakalın ama videoma beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir arkadaşınıza mutlaka kanalımızı önerin sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.